Evet arkadaşlar, yöntem teknikleriyle ilgili soruları analiz etmeye devam ediyoruz. Sorumuza bakalım. Kütahya'da görev yapan bir sınıf öğretmeni öğrencilerle birlikte Beylikten Devlete ünitesi kapsamında Bilecik'in Söğüt ilçesinde bir gezi planı yapar. Gerekli ön hazırlıkları tamamladıktan sonra ilgili izinleri alarak geziye giderler. Geziden sonraki ilk derste öğretmen geziyle ilgili gözlemlerini paylaşır ve sınıfça bir değerlendirme yapılır. Bu etkinlikte öğretmenin yaptığı en önemli hata hangisidir? Önce bir gezi yöntemini hatırlayalım arkadaşlar. Gezide ne yapıyorduk? Yakın çevreye planlı ziyaretler yapıyorduk. Ee, öğretmen ve öğrenci bu planı birlikte yapıyordu. Amaç, plan ve süre birlikte ayarlanıp ona göre M E B izni, Milli Eğitim izni alınmış oluyordu. Gittik, gezdik, gördük. Geziyle ilgili yap, e, yaptığımız süreçleri, değerlendirmeleri orada yapıyorduk. Yani biz dersimizi gittiğimiz yerde işliyorduk, değerlendirmesini orada yapıp bitiriyorduk, sınıfa getirmiyorduk. Sınıfa neyi getiriyorduk? İzlenimlerimizi getiriyorduk. Gördüklerimizle ilgili izlenimleri sınıfa getiriyorduk. Oysa buradaki en önemli nokta değerlendirmenin sınıfta değil gezi yerinde yapılmasıdır. Şıklara baktığımızda öğretmenin A şıkkında öğretmenin geziden sonra izlenimlerini açıklaması. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. İzlenimlerini her yerde açıklayabilir. B şıkkı gözlem faaliyetlerinin değerlendirmesinin gezi sonrasına bırakılması. Şunu demiştik az önce. Gezdiğimiz yerle ilgili yaptığımız dersi orada yapıp bitiriyorduk. Sonraya bırakmıyorduk. Onun için B şıkkı yanlış bir şıktır arkadaşlar. C'ye geçtiğimizde geziye gidilecek yerin kararının öğretmen vermesi. Öğretmen öğrenci bunu birlikte verebilirler. D şıkkı gezinin il dışına yapılmış olması. Yakınsa il dışına yapılabilir. E şıkkı gezi planı öğrencilerle birlikte yapılması. Bu zaten olması gereken bir durum. Buradaki en büyük hata gözlem faaliyetlerinin sonraya bırakılmasıdır. Diğer bir eksik ve hata ise geziye gidilecek yerin sadece öğretmence karar verilmesi de yanlıştır. Bunun öğrenciyle birlikte verilmesi gerekiyor. Ancak en önemli hata gezinin değerlendirilmesinin sonraya bırakılmasıdır. Diğer bir soruya geçiyoruz. Bir sosyal bilgiler öğretmeni derste insanların ülkelerindeki iç savaş nedeniyle başka ülkelere göç etmek zorunda kaldıklarına ve bununla birlikte yaşadıkları zorluklara dikkat çekmek amacıyla bir etkinlik düzenlemiştir. Kendi aralarında konuşmalarını engellemek için öğrencileri daire şeklinde oturtup onlara konuyla ilgili getirdiği videoyu izletmiş, sorular yöneltmiş ve konuşmak isteyen öğrencilere söz hakkı vermiştir. Cevaplar tamamlandıktan sonra da konuyu özetlemiştir. Buna göre öğretmenin konuşma halkası yöntem tekniği uygularken yaptığı en büyük hata hangisidir? Evet arkadaşlar, önce bir konuşma halkasını hatırlayalım. Öğrenciler halka şeklinde oturur.
Öğretmen veya öğrenciler sınıfa bir konu, bir problem, bir örnek olay, bir durum getirirler. Ve konuyla ilgili konuşmak isteyen, gönüllülüğü ifade eden bir araç gereç ortaya konur, onu alır ve konuşur. Öğretmen asla konuşma sırasına müdahale etmez. Konuşma süresini belirlemez. Dikkat edeceğimiz nokta bu. Empati becerisi kazandırmak için yapıyoruz. Sözel iletişim becerilerini geliştirmek için yapıyoruz. Daha çok duyuşsal alanlara vurgu yapmak için kullanıyoruz bunu. Duyuşsallık burada önemlidir. Duygu ve düşünceleri ayırt etmek için yapıyoruz. Burada öğretmenin yaptığı bir hata var. Konuşacak öğrenciyi öğretmenin belirlemesi konuşma hatasındaki, konuşma halkasındaki en büyük hatadır arkadaşlar. Onun için öğretmen söz hakkına müdahale etmemelidir. Söz hakkını yani gönüllülüğü ifade eden ortada bir araç vardır. O aracı alan konuşabilmelidir. Onun için cevap şıkkımız konuşacak öğrencinin seçimine öğretmenin müdahale etmesi ifadesi yanlıştır. Diğer bir soruya geçiyoruz. Selim öğretmen matematik dersinde geometrik cisimler konusunu eş zamanlı çoklu faaliyetler biçiminde düzenleyerek öğrencilerin akademik başarılarını artırmayı hedeflemiştir. Öncelikle sınıfın farklı yerlerinde etkinlik köşeleri oluşturmuş, gerekli araç gereçleri hazırlamış, ardından heterojen gruplara ayırdığı öğrencilerin tüm etkinlik köşelerinde dönüşümlü olarak çalışmalarını sağlamıştır. Örneğin bir köşede oyun hamurları ve plastik çubuklar yardımıyla geometrik cisimler oluşturmaya çalışan gruplar, daha sonra diğer bir köşede çeşitli meyveleri keserek geometrik cisimlerle benzetmeye çalışmışlardır. Buna göre derste öğretmenin kullandığı öğretim yöntem tekniği hangisidir? Bu bize bir şey hatırlatıyor. Öğrenciler dönüşümlü olarak farklı masalarda çalışma yapıyorlar. Bütün masalara uğruyorlar. Bütün masalara katkıda bulunuyorlar. Bu bize neyi hatırlatıyor? İstasyon tekniğini hatırlatıyor arkadaşlar. İstasyon tekniğinde ne vardı? Öğrenci, ya bir konu var, farklı etkinlik masaları var. Her öğrenci bütün etkinlik masalarına uğrayarak oralara katkıda bulunuyor. E, yaratıcılıklarını, hayal güçlerini kullanarak e, çalışmalar yapıyorlar. Sonra bir ürün ortaya çıkıyor. E, o ürünle özel yetenekleri ortaya çıkarıyoruz. Farklı becerileri olan öğrencileri ortaya çıkarıyoruz. Bir de önemli bir özelliktir. Öğrenciler bunları yaparken katılımdan keyif alırlar. İşte bu ifadeler bizi istasyon yöntemine götürür. Diğer bir soruya geç- geçiyoruz. Bir coğrafya öğretmeni Türkiye'de su kaynaklarının verimli kullanım, verimli kullanımı ve hidroelektrik santrallerinin kurulması doğru bir uygulama mıdır sorusuyla derse başlayarak konuyu öğrencilerin tartışmasını ister.
Tartışma sınıfa asılan bir görsel tutum formu kullanılarak gerçekleşir. Öğrenciler tutumlarını bu görsel formun önüne geçerek açıklarlar. Öğretmen bu yolla öğrencilerine kanıt bulma, dinleme, eleştiri açık olma gibi özellikleri kazandırmaya amaçlamaktadır. Öğretmenin bu uygulaması hangi yöntem tekniğe örnektir arkadaşlar? Evet, bir daha soruyu analiz edelim. Sınıfa görsel tutum formları asılıyor. Katılım düzeylerini gösteren formlardır bunlar. Katılıyorum, katılmıyorum, kararsızım, az katılıyorum, çok katılıyorum. Öğrenciler o görüşlerden hangisine katılıyorsa önüne geçip ne yapıyor? Kendi görüşlerini sunuyor, gerekçelerini sunuyor, kanıt gerekçe dayanaklarını sunuyor. Ancak o gerekçeler değişebiliyor. Görüş geliştirmenin en önemli özelliğidir. Fikirlerini değiştirebilme, sabit fikirli olmama, değişime açıklık, esneklik ifadeleri sorularda arayacağımız önemli anahtar noktalardır. Bunlar bizi doğru cevaba götürecektir. Eleştiriye açık olma, değişime açık olma, esneklik becerisinin en çok kazandıran teknik görüş geliştirme tekniğidir. Görüş geliştirme tekniğinin en çok benzediği teknik köşeleme veya köşelenme tekniğidir. Orada dikkat edeceğimiz nokta ise köşelemede her öğrenci köşesinde, yani fikrinde sabittir. Görüş değiştirmek, köşe değiştirmek yoktur. Bir de görsel tutum formları asılmaz. Onun yerine öğrenciler kanıt, gerekçe ve dayanaklarını kartonlara yazarak asarlar, önüne geçer, açıklarlar. Köşelemede yer değişikliği, fikir değişikliği yok. Görüş geliştirmede yer değişikliği, fikir değişikliği söz konusudur. Diğer bir yönteme geçelim. Öğret, uygulat, düzelt, yeniden öğret, yeniden uygulat ilkesine dayanan öğretim yöntem tekniği hangisidir? Bu ifadeler bize öğretmenlere yönelik bir yöntemi, tekniği hatırlatıyor arkadaşlar. Öğretmenlerin deneyim kazanmasını sağlayan bir yöntem teknik. Öğretmenlere uygulama becerisi kazandırmak istiyoruz. Ancak gerçek ortamda değil, yapay ortamda bu beceriyi kazandırmak istiyorsak ne yapmamız gerekiyor? Evet, bizim şu an kamera önüne geçtiğimiz gibi orada da öğrenciler, öğretmen adayları kamera önüne geçiyorlar. Yapay bir sınıf, öğretmen adayları var. Gene başlarında bir öğretmenleri var ve tecrübe kazanmak için, iş provası için, uygulama için kısa dersler yapıyorlar. Kayıt burada önemlidir. Öğrenciler kendi çektikleri derslerin kayıtlarını birlikte değerlendiriyorlar. Hataları, eksikleri birlikte görüyorlar. Sonra da yanlışlarını düzenliyorlar. Onun için öğret, uygulat, düzelt, yeniden uygulat ifadeleri bize Mikro öğretimi hatırlatıyor. Öğretmen adaylarına yönelik bir tekniktir. Kayıt çok önemlidir. Çünkü kayıt öğrencinin kendi hatasını görme, eksiklerini düzeltmede etkili bir yöntemdir. Bulunması gereken önemli bir özelliktir arkadaşlar. Evet, cevabımız mikro öğretim. Başka bir soru. Fen ve teknoloji dersinde Bahar öğretmen beynin görevlerini anlatırken Türkiye haritası üzerinde Ankara'yı beynin yerine koyarak anlatmaya çalışmış. Bahar öğretmenin uyguladığı yöntem teknik hangisidir arkadaşlar? Evet. Öğretmen ders anlatırken az bilinen bir konuyu çok bilinen bir konuyla, varlıkla benzeterek açıklıyorsa, az bilinen bir şeyi çok bilinen bir şeye benzeterek açıklıyorsa bu mantık arkadaşlar analoji mantığıdır veya metafor mantığıdır. Az bilineni çok bilinene benzetme. Mesela ne yapıyoruz? Beyni cevize benzetiyoruz. Vücuttaki ak yuvarların savunma sistemini bir kalede nöbet tutan askere benzetiyoruz. Bunlar bizi nereye götürüyor? Analojiye götürüyor, metafora götürüyor. Burada da öğretmen ne yapmış? Beynin görevini e, Ankara'nın görevine benzetmiş. Yani beyin nasıl vücudu yönetiyorsa Ankara'da ülkeyi yönetiyor. İşte bu benzetme mantığı metafor mantığıdır. Diğer bir soruya geçiyoruz. Sezer öğretmen matematik dersinde öğrencilerin problem çözme becerilerini geliştirmek için onlara bilgiye nasıl ulaşacaklarını, bilgi nasıl kullanacaklarını ve uygulayacaklarını öğretmeyi hedefler. Bunun için öncelikle kendisi model olarak süreci başlatır, öğrencilere etkinlikler yaptırır, rehberlik eder ve onları yönlendirir. Sonunda öğrencilerin problem çözme becerilerini bireysel olarak uygulanabilir hale geldiklerini gözlemler. Buna göre Sezer öğretmenin kullandığı yöntem, teknik hangisidir? Evet, Sezer öğretmen şunu yapıyor. Adım adım önce tam destek veriyor. Önce öğrencinin yanında oluyor. Hep yanında oluyor. Sonra öğrenci öğrendikçe bu desteği çekiyor. Verilen desteğin adım adım azaltılması, yavaş yavaş azaltılması mantığı bilişsel çıraklık mantığıdır. En sonunda öğrenci ne yapmış oluyor? Kendi başına yapmış oluyor. Verilen destek başta tamdır, sona doğru azalır. Son aşamada öğrenci kendi başına yapabilecek düzeye geldiğinde bütün desteğin çekilmesi söz konusu. Bu da bizi nereye götürür? Bilişsel çıraklık yöntemine götürür arkadaşlar. Diğer bir soruya geçiyoruz. Diyor ki yukarıda aşağıdaki hangisinde bu iki sorunun cevabı verilmiştir sırasıyla. Sercan Bey dersinde bilişsel çıraklık tekniği anlattıktan sonra değerlendirme yapmak amacıyla öğrencilerine şimdi soracağım soruların cevaplarını bir kağıda yazmanızı istiyorum der ve aşağıdaki iki soruyu sorar. Evet, şimdi öncüllere bakıyoruz. İki tane öncülümüz var. Bu iki öncül hangi kavramlara karşılık gelmektedir? Bakalım birinci öncül.
Uzman gözetiminde öğrencinin istenen beceriyi sergilemesi bilişsel çıraklığın hangi aşamasında gerçekleşir? Bu birinci öncülümüz. İkinci öncülümüz ise öğrencinin kimseye ihtiyacı olmadan istenen davranışı sergilemesi bilişsel çıraklığın hangi aşamasında gerçekleşir? İsterseniz önce ikinci öncülden başlayalım. İkinci öncülde öğrenci kendi başına desteksiz, yardımsız bir şekilde davranışı gerçekleştirmiş oluyor. O zaman bizi nereye götürüyor? Buna biz öteleme diyoruz. Şimdi hepsini açıklayacağım sizlere. İkin, e, birinci öncülde ise uzmanın gözetiminde öğrencinin istenen beceri sergilemesi. Bir uzman rehberliği var burada. Bu mantık destekleme mantığı, yani koçluk mantığıdır. Onun için sorularda arayacağımız koçluk ve ifa, e, öteleme mantığıdır. O anlamda cevap E şıkkıdır. Ancak bu soruyu ben biraz daha bu bilişsel çıraklığın aşamalarını e, size izah ederek devam edeyim. Bilişsel çıraklık altı aşamadan oluşuyor. Ne demiştik? Önce öğretmen tam destek veriyor. Şunu unutmayın arkadaşlar. Altı aşamasını şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Evet. E, Miçe diyor. Miço diyor veya bu şekilde hatırlayabilirsiniz. Nedir miço diyor? Model olma, çalıştırma, destekleme, ifade etme, yansıtma ve öteleme. Model olma aşamasında uzman yapar, öğrenci gözler. Çalıştırma aşamasında öğrenci yapar, uzman gözler. Destekleme aşamasında uzman öğrenciye koçluk yapar, yardım eder, rehberlik eder, destekler. Buna destekleme veya koçluk aşaması diyoruz. İfade etme aşamasında da öğrenci yaptıklarını anlatır. Yansıtma aşamasında öğrenciler yaptıklarını kıyaslarlar. Ya uzmanla ya da birbirleriyle. Öteleme aşamasında da öğrenci tek başına desteksiz beceriyi sergilemiş oluyor. Buna da ne diyoruz? Öteleme aşaması diyoruz. Verilen desteğin yavaş yavaş azaltılıp sonunda desteksiz bırakma anlayışı bilişsel çıraklık yöntemiyle ilgilidir arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Özellikle son yıllarda çokça çıkıyor altı şapka tekniği. Ee, bakalım bir derste değerler konusu tartışılırken tüm dünyadaki toplumlarda kendini düşünen bireyler giderek artıyor. Buna bağlı olarak toplumları bir arada tutan ortak değerler kayboluyor diyen Ali'ye karşı Leyla, sizin gibi düşünmüyorum. Eğer eğitimde değerlere önem verir ve aileleri bilinçlendirirsek kötü gidişatı durdurabiliriz der. Buna göre Ali ve Leyla'nın ifadeleri sırasıyla hangi şapkalarla ilgilidir? Evet, soruya bir daha Paragrafa bir daha dönüyoruz. Ali ne diyor, Leyla ne diyor? Ali umutsuz. Ali olaya kötü bakıyor. Yani diyor ki tüm dünyadaki toplumlarda kendini düşünen bencil bireyler artıyor, ortak değerler kayboluyor. Bu kötümser bir bakış açısıdır. Bize neyi hatırlatıyor? Siyahı hatırlatıyor, siyah şapkayı hatırlatıyor. Oysa ona karşılık Leyla daha iyimser, daha olumlu düşünüyor ve aileleri bilinçlendirirsek, ortak değerlerle ilgili eğitim verirsek bu kötü durdu, gidişatı durdurabiliriz diyor. İyimser, olumlu bir bakış açısı bizi nereye götürüyor? Sarı şapkaya götürüyor. Diğer şapkaları da hatırlayalım mı arkadaşlar? Beyaz şapkada ne vardı? Net bilgiler, kesin bilgiler, objektif veriler, sayısal bilgiler, araştırma sonuçları. Sorularda bunları görürsek nesnel bilgiler, beyaza gidiyorduk. Kırmızıda daha ilgi, istek, tutum, değer, tercihler var, öznel durumlar var, e, aşk var, nefretler var, duygusal yönler var. Yeşilde yaratıcı, özgün, orijinal fikirler var. Mavi ise karar verme noktasıdır. Bütün şapkaları değerlendirip sonuca gitme noktasıdır. Diğer sorumuza geçiyoruz. Bir öğretmen derste teknolojinin toplum etkisi konusunda beyin fırtınası tekniği kullanarak özgün görüşler ortaya koymalarını sağlamıştır. Seçilen bazı görüşlere ilişkin öğrencilerden bilgiler toplayarak o görüşlerin uygulanabilirliği hakkında bir değerlendirmede bulunmalarını istemiştir. Buna göre öğretmenin kullandığı beceriler sırasıyla hangisidir? Evet, soruda arkadaşlar iki beceri kullanılmış. Bunlardan ilki, soruda özgün görüşler ortaya koymalarını istiyorsa nereye gidiyoruz? Yaratıcı düşünmeye gidiyoruz. Bir de <coughs> öğrenciler ne yapmışlar? Bilgiler toplamışlar. Topladıkları bilgilerle ilgili değerlendirmede bulunmuşlar arkadaşlar. Eğer bir değerlendirme, bir kritik etme mantığı varsa nereye gidiyoruz? Eleştirel düşünme mantığına gidiyoruz. Eğer yansıtıcıyı sorsaydı deneyim, ders çıkarma, hatalara vurgu yapılırdı. Eğer metabilişi sorsaydı kişinin kendi üzerine dönüp düşünmesi, farkındalık, öğrenmeyi öğrenme, plan yapma, sorumluluk alma, bunlara vurgu yapardı. Diğer bir soruya geçiyoruz. Ahmet öğretmen öğrencilerine yaratıcı düşünme becerilerini geliştirmek amacıyla çözüm üretilmesi istenen problem veya gereksinimi öğrencilerle birlikte belirler ve öğrencilerin problem durumuyla ilgili çalışmalarını bırakıp bir süre sosyal bir etkinliğe katılarak rahatlamalarını ister. Buna göre Ahmet öğretmenin kullandığı yaratıcı düşünme becerisinin hangi aşaması söz konusu burada, hangi aşamaya vurgu yapılmıştır? Arkadaşlar, yaratıcı düşünmede Dört aşamadan bahsediyoruz. İlk aşama hazırlık aşamasıdır. Problemin ortaya konması aşamasıdır. Problemin belirlenmesi, sorunun tanımlanması var. İkinci aşaması kuluçkadır. Kuluçka aşamasında problem üzerinde çalışıyoruz ancak çözüm üretemiyoruz, sonuca gidemiyoruz, ara veriyoruz. Evet, çözüme ulaşamadığımız için probleme bir süreliğine ara verme kuluçka aşamasıdır. Sonra o ara verme sürecinde işte dinlenirken, uyurken, gezerken, başka bir problemle uğraşırken aniden sonuca ulaşıyoruz. Buna da aydınlanma aşaması diyoruz arkadaşlar. Son aşamada da problemi, eksiklerini, hatalarını çıkarıp sonuca ulaşıyorsak buna da değerlendirme aşaması diyoruz. Oysa soruda diyor ki bir süre sosyal etkinliğe dalmışlar, rahatlamaları için onlara bir ara verdirmiş. O zaman cevabımız kuluçka, cevabı aşık arkadaşlar. Diğer bir soruya geçiyoruz. Elif öğretmen öğrencilerine hazırladığı proje sunumundan sonra öğrencilerine bu soruları soruyor. Yukarıdaki sorular hangi düşünme becerisiyle ilgilidir arkadaşlar? Proje sürecinde ne gibi güçlükler yaşadınız? Proje sunumunuzda yaptığınız hataları bir sonraki sunumda nasıl düzelteceksiniz? Proje sunumunda elde ettiğiniz ürün sizce daha fazla geliştirilebilir mi? Gibi sorular yöneltmiş. Bu sorular bizi hangi düşünme becerisine götürüyor? Arkadaşlar, hatalardan ders çıkarmaya vurgu yapıyor. Önceki yaptığımız uygulamalara ve etkinliklere ders e, vurgu yapıyor. Hata, yaşantı ve deneyim vurgusu varsa gideceğimiz yer yansıtıcı düşünme becerisidir. Diğer bir soruya geçiyoruz. Buna göre diyor, eleştirel düşünme becerisi kazandırmayı hedefleyen bir öğretmen hangisinden kaçınmalıdır? Eleştirel düşünmenin temelini bilinenlerin doğruluğunu belirleme, olgular ve düşünceler arasındaki ilişkileri kavrama, beklenmeyen durumlara açık olma ve mantıklı sonuçlara ulaşma oluşturmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi eleştirel düşünmeyle ilgili değildir? A. Kanıtlara dayanmaktan. Evet, kanıt, gerekçe, dayanak eleştirel düşünmede önemlidir. B. Ölçüt geliştirmekten. Evet, bir ölçütümüz, kriterimiz olmalıdır. C. Belirsizlikleri belli ölçülere göre hoş gör, belli ölçüte göre hoş görme. Evet, belirsizlik iyi bir şeydir. Kaos iyi bir şeydir. Eleştiri iyi bir şeydir. Onun için eleştirel düşünmede bulunur. D. Fikrinde kararlı olma. Arkadaşlar, eleştirel düşünme fikrinde kararlı olan bireyler istemez. Bunun yerine eleştiriye açık, değişime açık, yeni fikirlere açık bireyler ister. Onun için aranan, kaçınılması gereken cevap şıkkı D şıkkıdır arkadaşlar. E şıkkında ise gerçeklerle tahminler arasındaki farkın belirlenmesi tabii ki eleştirel düşünmede önemlidir. Diğer bir soruya geçiyoruz.
Sınıfında kavram haritası çalışması yaptıran bir öğretmen aşağıdaki belirt, belirtilen hangisini öncelikle hedeflemiş olabilir? Evet, daha önce de bahsetmiştik. Kavram haritalarının en çok kullanıldığı üç yer var. Bunlardan bir tanesi sonuç, bir tanesi anlatım, diğeri de kuantumdur arkadaşlar. Ve bu üç farklı yöntem teknikte de bunları kullanırken ki amacımız anlamlı öğrenmeyi sağlamaktır. Onun için şıklarda arayacağımız nokta anlamlı öğrenmeye vurgu yapacak bir seçeneğin olması gerekiyor. A şıkkında bize öğrenmenlerin anlamlı ve kalıcı hale gelmesi diye bir ifade kullanmış. Bu direkt bizi nereye götürüyor? Kavram haritalarına götürüyor arkadaşlar. Diğer bir soruya baktığımızda insanlar hayal gücünü kullanarak problemlerin çözümüne yönelik sıra dışı bir yaklaşımla alternatif düşünceler ortaya koyarlar. Böylece bugüne kadar çözüme ilişkin ortaya konan önerilerden farklı öneriler ileri sürülür. Diğer taraftan bu düşünce sürecinde duyu organları ve akılla birlikte sezginin de etkisiyle problemin özü kavranarak çeşitli bilgiler sunulur. Bu parçada yapılan açıklamalar hangi düşünme becerisiyle ilgilidir arkadaşlar? Soruda dikkat edeceğimiz noktalar, ön plana çıkan konular hayal gücü, alternatif düşünceler, e, akılla birlikte farklı bir problem çözme yolunun vurgusu bizi yaratıcı düşünmeye götürecektir. Onun için cevap yaratıcı düşünmedir arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar sunumumuzu bitiriyoruz. Daha farklı etkinliklerle, konu anlatımı, soru çözümlerle inşallah birlikte olacağız.